Bekledi Cihan. Kaleye sokuldu. Önünü boşalttı. Vuruşunu yaptı. Topu dışarı yolladı. Mustafa ceza sahası. Şimdi arkaya. Sinan. Çalımlar yerde kalıyor. Ve karşılaşmanın hakemi penaltı noktasına gidiyor. İşaret geldi. Sinan geliyor. Vuruşunu yapıyor. Top ağlara gidiyor. Top ağlarda gol. Bursaspor bir sıfır öne geçiyor. Sinan'ın dördüncü golü bu sezon. Sinan sıyrıldı. Tum ortada. Sinan gidiyor. Şimdi pas. Herbetum gol pozisyonu karşı karşıya vuruşu Volkan. İkinci pozisyon top kale ağzında. Vuruşunu yaptı. Top dışarı gidiyor. İnanılmaz bir gol kaçtı. Bu pozisyonda Herbetum zor olanı yapıyor. Topu dışarı gönderiyor. Alex topun gerisinde geldi. Kesme bir vuruş. Kaleye direğe çarptı, dışarı gitti. Top direğe çarpıyor, dışarı çıkıyor. dokuz golü, sekiz asisti var. Alex işte vuruşu. Top direğe çarptı, dışarı gitti. Aurelio ile mücadelesi. Bir çalım önünü boşalttı. Bir çalım da karşı karşıya gol durumunda ve topu ağlara gönderiyor. Sinan Kaloğlu atıyor golü. Skor iki sıfır oluyor. Maçta seksen beşinci dakika. Maçın kader adamı oluyor Bursaspor'da. Ve karşılaşma sona eriyor. Mücadeleyi Bursaspor kazanıyor. Bursaspor Fenerbahçe'yi Kadıköy'de iki sıfır mağlup ediyor.